Allah'ım lan ya, yemin ediyorum bakın kızlar da burada. Sen ya şu femboylardan çektiğimi bir ben bilirim, bir de anlattığım sizler bilirsiniz. Daha yayına başladım, seyrediyor herhalde, hemen mesajlara geçti. Yani yazmıyorsun, etmiyorsun. Yani kardeşim düş yakamdan. Yani umut yok. Yani buradan sana hani bir şey çıkmaz. Anlatıyorsun, ediyorsun. Aha duyuyorsunuz bak. Habire mesaj atıyor halen de. Yani ne diyeceğim bilmiyorum. Ee, Rümeysa'ya paslamam lazım bunu. Harbiden bu onları çok iyi buldurur. Ya bu yeter. Bir hani hani her şeyin bir şeyi vardır. Yani dayanma raddesi vardır. Bu böyle e, ya tay Allah'ım ya Rabbim, bu her taraftan gönderiyor gözünüzü. Siz görüyorsunuz işte, yayına başlıyorum. Daha Bismillah diyorum. Çok güzel insanlar geliyor. Onlarla muhabbet etmekten keyif alıyorum. Bir de böyleleri geliyor işte. Sonra bunlar